Hani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz içindi?
Gene öyle lan.
Hani siz bana her türlü şakayı yapardınız da başkası kılıma bile dokunamazdı.
Dokunamaz tabii.
Ne haber, tokadı yedik ama. Peki bunun hesabını kim soracak?
Biz soracağız.
Nasıl?
O tokat Şaban'a değil, Hababam sınıfına atıldı.
Bunun acısını çıkartalım.
Hem de öyle bir çıkartalım ki
anlasın Hababam sınıfının ne olduğunu.
Şu kravatı bağlasana.
Saçlarım nasıl, iyi mi?
Münasebetsizlik nasıl olurmuş görsün Semra Hanım.
Ulan Hababam'a el kalkar be.
Boş ver, başına geleceği o düşünsün.
Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oluyor? Neden hepiniz ön sıralara oturuyorsunuz?
Size daha yakın olmak istedik.
Neden?
O tatlı sesinizi arkadan pek duyamıyoruz da.
Bırakın münasebetsizliği.
Nasıl? Bugün bizi beğendiniz mi?
Yakışıklı mıyız?
Geçin yerlerinize.
Güzelliğinizden bizi mahrum etmeyin.
Yakından nefesiniz bize heyecan veriyor.
Ya.
Geçin yerlerinize dedim. Kağıt kalem çıkarın, yazılı yoklama yapacağım.
Bana bakın, hepimiz birden aşk mektubu yazıyoruz, tamam mı? Tamam oldu.
Yazın. Soru 1. Servet-i Fünun şairleri kimlerdir? Soru 2. Milli Edebiyat akımları. Soru 3. Mehmet Akif'in eserleri nelerdir? Aç kapıyı Veysel Efendi.
Hayrola hoca hanım, nereye gidiyorsunuz böyle?
Tevfik Fikret'in mezarını ziyarete.
Yakınınız mıydı efendim? Başınız sağ olsun.